Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Curse Battlegrounds diye bir oyunda şeyi göstereceğim. Adı neydi? Dio'yu. Şimdi ilk önce skill'lerinden başlayacağım. Şu World yanınıza böyle bir adam çağırıyor ve mesela emote bastığınızda bu emote'u falan taklit ediyor. Her şeyi taklit ediyor. Mesela F basıyorum. F'yi böyle yapıyor. Sonra bıçaklarımız var. Bıçaklarda özelliğimiz adı üstünde bıçak atıyor. Ve bu bıçak bayağı bir güzel vuruyor yani. Adamın canı 100 iken 2 ay işte 30 falan azaldı. Bak, hatta tam tutturursak bayağı bir azalıyor. Vampirizm özelliği. Bunun iki tane varyantı var. Ay, bir tane varyantı var. Şimdi birinci varyantı böyle. Böyle kan çıkıyor. Bu arada canınız azsa bundan şey oluyor. Adı neydi? Canınız doluyor. İkincisi de şu da bekle. Bundan yapılmaz. Bunun canı az. Bu da olmuştur artık. Bu var inşallah. Şimdi bu vampirizm özelliğini yere yatırıp böyle tuşa basarsanız yani vampirizmi böyle alıyor böyle şeyle sonra atıyor. Şimdi reloader'ımız var. Bunun 6 tane mermisi var. Sağ tıka basılı tutup imleçimizin olduğu yere gel mesela atmak istediğimiz yerde imleçimiz olacak. Mesela ben şuraya mı atmak istiyorum? Buraya sağ tıkı bastım. Sonra sol tıkı atıyor mermi. Mesela bunun range'i de bayağı fazla vardır. Mesela bakalım range'i en az şuraya kadar var. Aynen var. Mesela şu strong dummy dedim. Bak altına mermi yaptım ve şu an olmuyor. Şimdi şöyle anlatayım ben size bunun mermisini. Bunun mermisi geri dolmuyor yani. Herhalde öyle biliyorum yani. Şimdi en sevdiğim güçlere geldik. Şimdi T zaman değiştirme, tamam mı? Hatta ben İngilizce yapayım öyle. Tamam, time shift. Şimdi bunu bastığımızda şöyle bir fırlama gerçekleştiriyor. Bunu canı böyle bire yakın birisine yaparsanız şöyle bir şey oluyor. Böyle yapıyor. Sonra şimdi X'e geldik. Stunt jump. Bunda zıplıyoruz. Ve mesela değdiğiniz yerde böyle bir şey oluyor. Bu gelirseler şey oluyor. Şimdi hatta deneyelim.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bu arada size şunu göstermeyi unuttum. Shift lock açıkken sağ tık basarsanız The World gelip şey yapıyor. Vuruyor. Ve bu bayağı güzel bir şey. Bakın. Mesela gösteriyorum. Gayet güzel hasar veriyor ve adamı şeyliyor, stunlıyor. Şimdi time stop. Zaten bu vardı. Hemen yapalım. Bunu yaptığınızda şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela iki kere bastım. Sonra bunlar gidiyor ve bitiyor. Bir dakika, ben hatta no cooldown'u falan açayım. Ben no cooldown açıkken bayağı bir yapabilirsiniz. Neyse, time skip. Bu en sevdiğim özelliklerden birisi benim. Bu özellikle her yere ışınlanabiliyorsunuz. Burasına falan ışınlanabiliyorsunuz. Ama bir range'i var sanırım. Bilmiyorum. Güzel bir range'i var. Ama yine de güzel. Şimdi pause. Bu şekilde bastığınızda ne olursa olsun hiç kimse size vuramıyor. Bakın. Buraya. Hop. Bunu yaptım. Ha bu arada bak. The World yanınızda olduğunda böyle bir şey yapıyor. Ama The World'u kapatırsanız böyle bir şey olmuyor.
再 起不 能と いう言葉を教えてやるぞ。
Ha bir de bunu kapatamadım diyenler için şunu yapıyorsunuz. Buna bastınız ya, bunu bastığınızda klik atıyorsunuz, bu kadar.
貴 様 はチェスや将棋でい うチェ ックメイトにはまったのだ。
Şimdi Kick Beatdown, bu da en sevdiğim skill'lerden birisi. Şimdi bunu şöyle yapıyorsunuz. Adamın yanına geliyorsunuz. Bunu basıyorsunuz, bayağı güzel oluyor. Bayağı güzel bir skill. Stand Flight, bunda uçuyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi Stand Barrage'a geldik. Stand Barrage zaten anlaşılır bir şekilde şunu yapıyor. The World olduğunda bu arada range'i artıyor mesela. Daha demin o buradan yaptık ya. Mesela şu an olmaz. Bakın. Şimdi Book'a geldik. Book özelliğimiz şu. Bu özelliği anlamamış olabilirsiniz. Zaten anlamadınız. Şimdi bir size vuracakken buna basarsanız yok oluyorsunuz. Mesela yok oldunuz ya, geldiğinizde pat bunu yapıp adamı şaşırtarak bayağı güzel yapabilirsiniz. Şimdi geldik Time Hop'a. Şimdi bu Time Hop'ta şunu yapıyoruz. Şimdi bu bizim bir klonumuz. Buna vursalar da kendi canımız gitmiyor. Mesela diyelim buna vuruyorlar ya. Vuracakken pat buna basarsınız yine. Adam ölür. Şimdi R, Heavy.
Bunu şöyle yapabilirsiniz.
ワールド。
Bir de bunun Heavy'nin The World halini göstereyim size. Bu. Şimdi bunu şöyle yapabilirsiniz. E'ye bastım. Şu an R'ye spam atıyorum. E bittiği gibi R'ye basıyorum. Güzel bir combo. Şimdi V Sing uçuşu.
やる気か。
Tamam mı? Şimdi bu şöyle. Bu gerçekten çok OP bir özellik. Şimdi bu oyunda kol kopartma, ayak kopartma gibi şeyler var. Şimdi anlatıyorum. Kolu koptu. Ya da bunu yapıp bunu yaptığınızda hop kafasını koparıp adamı öldürebiliyorsunuz.
止めていられるぞ。
Şimdi bu videomuz buraya kadardı. Ama ben yine size şey yapacağım. Adı neydi? Birazcık da şey yapmak isteyeceğim. Adı neydi? İşte video çok kısa oluyor. Neden? Çünkü video konusu yok yani. Şimdi o yüzden ben size şöyle bir şey diyeceğim bu videonun bitirişinde. Şimdi arkadaşlar çekmemi istediğiniz videolar varsa kanalı işte en son attığım videonun altına mesela abi bla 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 oyunun onun videosunu çek gibi söyleyebilirsiniz. Ha, bir de bende olan emotları göstereceğim. Ben takılı olan emotları göstereceğim. Bu sayede en azından birazcık daha uzar video. Şimdi birinci emotumuz 101. Zaten bunu bilen çok kişi var. Gördüğünüz gibi şey yapıyor. Adı neydi? 101 yapıyor işte. Şimdi şunu şöyle yapabilirsiniz bu arada. Böyle yapıp böyle yavaş yavaş uçabilirsiniz. Ha bir de oyunda özel server Game Pass'ı aldığınızda bu benim mesela karakterlik kullanabiliyorsunuz. Bu sarı olan karakterlerin hepsi özel server Game Pass'ın geliyor. Bu arada başka bir tane karakteri de çıkmamı istiyorsanız mesela The Strongest olur. Sonra tarihin en güçlüsü falan olur. Bunları da söyleyebilirsiniz. Şimdi ikinci emotumuza geliyoruz. Highway. Şimdi bunu göstermem zor. Yani birisinin gelmesi lazım. Tamam mı? Ama şunu da yapabiliyor muyuz mesela? Yok, yapamıyoruz. Ben yan hesabımı mı soksam? Yok. Şimdi bununla zaten ne olduğunu ben size anlatayım. Direkt ben arkadaşlarınızla beşlik çekiyorsunuz, bu kadar. Şimdi üçüncü emotumuz ramen. Bunda yemek yiyorsunuz.
Dördüncü emotumuz skipping. Bunda böyle koşuyorsunuz ve arkada bilmiyorum yani. Güzel mi kötü mü bilmiyorum ama herhalde bayağı kötü bence. Bir şarkı söylüyor. Beşinci emotumuz Flowers. Bunda adama böyle çiçek uzatıyorsun işte. Ne yapabilirsin? Neyse. Altıncı emotumuz Beatbox. Yedinci emotumuz Hit It. Bunda böyle bir şey yapıyor. Gayet de güzel bir emot bence.
Ladies, can you listen to me?
Neyse. Bu arada bunda galiba Hakan'ın şarkısı çalıyor. Neyse. Hero Hunter. Bunda şunu yapıyorsunuz. Bence çok güzel bir mod bu arada. Bak bunu ben genellikle şöyle yapıyorum. Şuraya çıkıyorum, tamam mı? Işınlanarak. Sonra bunu basıyorum. Çok güzel görünüyor da çıkamamış. Bak, bunu basıyorum. Mükemmel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Neyse. Bu videomuz bu kadardı. Daha fazla video çekmemi istiyorsanız bir de videoları düzenli çekebilirim. Çekersem de zaten toplulukta paylaşıyorum. Artık videolar düzenli geliyor diye falan. Neyse. Şimdi bu videomuz bu kadar da. Daha fazla video gelmesini ve benim üşenmememi istiyorsanız like atabilirsiniz. Ama abone olmayın yani. Olun da yani. O size bağlı. Hatta like da atmayabilirsiniz. Yani hepsi size bağlı. Videoyu beğendiyseniz dislike, videoyu beğenmediyseniz like atın. Neyse. Bu videomuz bu kadardı. İyi oyunlar. İnşallah size yararlanabilmişimdir. Bay bay yani. Görüşmek üzere.